Sevgili yoldaşlar, bugün
Saygıdeğer arkadaşlar, halkımıza söz verdik. Hırsızlar İmparatorluğunu yıkacağız. Ve onlar bu ülkenin şu anki yasalarıyla ve şu anki mahkemeler önünde 13 yıldan bu yana işledikleri suçun tümünün hesabını verecekler. Bunların yaptıkları hiçbir kanuna uygun iş yok. Ne ülkemiz içinde ne ülkemiz dışında. Bunlar ABD emperyalistlerinin BOP planı çerçevesinde Orta Doğu'da ve ülkemizde katlettikleri 10 milyon masum insanın suç ortaklarıdırlar. Bunlar başlarından tırnaklarına kadar yolsuzluğa batmıştırlar. Bunların yaptığı hiçbir meşru iş yok. Bunları devirdikten sonra bunların bütün ihaleleri iptal edilecek. Bunların bütün yöneticileri, il, ilçe başkanları, yakın ve uzak akrabalarına kadar tümünün mal varlıkları gözden geçirilecek. Ve yandaşlarıyla beraber, milletin arasına küfreden müteahhitleriyle beraber hepsi birden hesap verecekler. Bundan kurtuluşları yok. Bizi korkutabileceklerini sanıyorlar. Hayır, hiçbir şey bizi korkutamaz. Biz halklarımızın davası için ve vatan sevgimiz için 50 yıldan bu yana kelle koltukta savaşıyoruz. Hiçbir şey bizi yıldıramaz.
Şubat 2016 saat 11'e bırakıldı. Muhtemelen karar verilecek ve biz AKP'gilleri yargılamaya devam edeceğiz. Sizleri o duruşmaya şimdiden davet ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın ikinci Kurtuluş Savaşımız! Yaşasın Halkın Kurtuluş Partisi!
Hakim de savcılardan şikayetçiydi.